Arkadaşlar o zaman hazırsanız Venom'un bana gönderdiği iksiri gece üçte içiyorum. Hazır mısınız? üç, iki, bir, içiyorum. Lan! Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda gece üçte Venom ile WhatsApp'tan konuşacağız. Şu anda gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü Venom'la her konuşmaya başladığımızda heyecanlanıyorum. Aynı zamanda korkuyorum arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz ki Venom çok korkunç bir karakter. Ben de bu yüzden korkuyorum. Zaten yorumlarınıza falan da baktım arkadaşlar. Sizlerden de birçoğunuz korkuyormuş. Ve arkadaşlar bu video sizlerden tamı tamına üç bin beş yüz like bekliyorum. Eğer ki bu dediğim like sayısı gelirse arkadaşlar bu tarz videonun devamı gelecektir. Bu arada yorumlara Venom yazan herkese kalp atacağım arkadaşlar. Siz de Venom yazın ve ben de sizlere kalp atayım. Neyse arkadaşlar, o zaman fazla beklemeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda WhatsApp'ımıza girdik ve karşınızda gördüğünüz gibi Venom var arkadaşlar. Aktif olduğu falan da gözükmüyor. Ulan bu niye ekran görüntüsü aldı? Böyle, böyle bazen arkadaşlar artık gözümü kırpıyorum, bir yere mi dokunuyorum bilmiyorum ama ekran görüntüsü alabiliyor arkadaşlar bu telefon. Niye böyle bilmiyorum. He evet. Hey merhaba. Baksana. Arkadaşlar bakın Venom'un ne zaman aktif olduğu falan da gözükmüyor, görüyor musunuz? Yani orada bir çevrim içi yazardı ya da böyle bir saat önce aktifti falan derdi. Ne zaman aktif olduğu falan gözükürdü ama gözükmüyor. Ha, tam bunu söyledim. Ve ekrana bir baktım, çevrim içi olduğunu gördüm ve şu anda yazıyor arkadaşlar. Bak benim kalbim yine atmaya başladı. Ulan bu adamla konuştuğumda her zaman kalbim atıyor ya. Gerçekten arkadaşlar ben bu Venom'dan çok korkuyorum ya. Yani herkes korkar bu Venom'dan. Şu profil resmine bakar mısınız? Bak. Şu tipe bakar mısınız? Şu dişlere, şu ağza, şu dile bakar mısınız arkadaşlar? Böyle bir tip olabilir mi ya? Böyle bir korkunçluk olabilir mi ya? Gerçekten şaka gibi. Ve merhaba ne oldu diyor. Nasılsın? Halini, hatırını, ha, hatırını sorayım dedim. Evet, halini hatırını sorayım dedim. Yani ne var bunda ya? Her şeyden de bir neden arıyorsun. Ne Venom, Venom musun, Nenom musun, nene misin, nesin ya? Arkadaşlar bakın, eğer ki Venom beni böyle tehdit etmeye devam ederse, bana kötü şeyler yaparsa, evime gelirse, yani arkadaşlar anlayacağınız bana herhangi bir olumsuz davranışında onu örümcek adama söyleyeceğim. Evet, seni öldürünce iyi olacağım diyor. Ulan ya yine başladık arkadaşlar, bakın durduk yere seni öldürünce iyi olacağım diyor. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Yemin ederim arkadaşlar benim moralim bozuldu. Sinirlendim biraz. İzninizle su içeceğim ya. Gerçekten arkadaşlar su içtim, biraz rahatladım. Bu arada bu benim şişem. Bundan sadece ben su içiyorum bizim evde. Yani öyle evin şişesini kafaya dikmem ben. Evet. Seni öldürünce iyi olacağım diyor. Ama bunu bir dakika yazamadık arkadaşlar. Ama bunu başaramayacaksın. Bak şuraya bir N harfi koy. Başaramayacaksın. Başaramayacaksınız Venom. Evet. Beni öldürmesi hiç kolay değil arkadaşlar. Beni öldürmek kolay mı sanıyorsunuz ya? Chat bir şey söyleyin şuna. Burak Memiş öldürmek kolay mı ya? Evet. Sen öyle san diyor. Evet, ben niye öyle sanayım? Ben niye öyle sanayım? Evet. Önce o örümcek. E sonra sen diyor. Arkadaşlar bakın bu bizi tehdit etmeye devam ediyor. İlla ben bunu örümcek adama mı söyleyeyim? Ulan ben seni illa örümcek adama mı söyleyeyim Venom?
Arkadaşlar. Ya bu bizden korkmuyor. Örümcek adamdan da korkmuyor. Hadi beni geçtim. Örümcek adamdan da mı korkmuyorsun? Gebereceksiniz diyor. Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Gebereceksiniz diyor. Oğlum bu niye böyle diyor ya? Sen öyle san. Evet bir kere de biz sen öyle san diyelim. Az önce o demişti değil mi? Evet. Sen öyle san dedim arkadaşlar. Ve daha ne diyebilirim ona? Ne diyebilirim? Ne diyebilirim? Sen ne yapıyorsun şu anda? Evet sen ne yapıyorsun şu anda dedim arkadaşlar. Ve beni sıcak bastı gerçekten. Şu Venom'la her konuştuğumda böyle beni sıcak basıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Şu an bir darlandım ya. Gerçekten darlandım ya. Böyle bayağı sıcak oldu. Zaten Antalya'da şu an hava kaç derece? Şöyle bilgisayardan bir bakayım arkadaşlar. otuz altı derece. Ulan gece gece otuz altı derece olabilir mi ya? Arkadaşlar bu Antalya var ya, yemin ediyorum yanıyor. Cehennem gibi valla. Evet, seni öldürmeye hazırlanıyorum. Nasıl ya? Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Venom bana şu anda diyor ki seni öldürmeye hazırlanıyorum. Nasıl beni öldürmeye hazırlanabilirsin ya? Sanki arkadaşlar şu anda beni hani şöyle odanın bir kenarından falan kameralardan falan izleniyor, izliyor da hani beni öldürmeye hazırlanıyor der gibi. Ulan böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi gerçekten ya? Bu arada su gerçekten buz gibi. Suyu var ya arkadaşlar, şöyle buralarıma falan değdiriyorum. Çok güzel oluyor. Çok güzel. Evet yine bir şeyler yazdı arkadaşlar. O videoyu kapat Burak diyor. Ulan bu benim video çektiğimi nereden biliyor? Venom galiba beni bir yerlerden izliyor. Video çektiğimi nereden biliyor lan bu? Odanın kapısı falan kapalı ama cam açık. Oğlum camdan bir yerden dışarıdan falan bu beni mi izliyor acaba? Arkadaşlar bakın. Şöyle gördüğünüz gibi cam açık. Acaba bu dışarıdan bir yerden beni mi izliyor bilmiyorum moruk. Gerçekten bilmiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi odanın kapısı falan da kapalı arkadaşlar. Bu beni nereden izliyor? Arkadaşlar bu benim video çektiğimi nereden biliyor ben bilmiyorum ya. Dışarı falan bakıyorum, etrafıma bakıyorum. Böyle bir şey olamaz, böyle bir şey olamaz. Ya ben ne yapacağımı bilmiyorum. Bu beni nereden izliyor? Ya ben bir daha video falan çekmiyorum lan, çekmiyorum. Şuna bakın ya. Ya bir gidin başımdan, bir gidin ya. Ananı satayım ya, ananı satayım ya. Ya bu benim video çektiğimi nereden biliyor? Ben kafayı yiyeceğim şu an arkadaşlar gece gece. Örümcek adama mı söylesem bunu? Ya ben ne yapacağımı bilmiyorum. Hiçbir zaman ne yapacağımı bilmiyorum. Kafama sıkacağım ya. Aa, bana yardım edin. Kurtarın beni arkadaşlar. Beni Allah kurtarsın ya. Neyse. O videoyu kapat Burak. Nereden biliyorsun sen? Nereden biliyorsun benim video çektiğimi? Sen benim video çektiğimi nereden biliyorsun? Chat bir şey yazın. Nereden bir biliyor bu benim video çektiğimi ya? Of ya. Arkadaşlar bu arada her iki günde bir videolarımı saat on üç otuzda ilk gösterim olarak paylaşıyorum. Siz de canlı sohbete gelin, birlikte sohbet falan ediyoruz. Videoyu yorumluyoruz. Ama ben ne diyorum şimdi ya? Bu beni bir yerden izliyor. Görüyorum diyor. Görüyorum diyor lan. Göz emojisi falan atmış. Arkadaşlar şu anda bu beni galiba bir yerden izliyor ama nereden izliyor hiçbir fikrim yok yani. Ya ben kafayı yiyeceğim.
Oha ya. Ya oha. Arkadaşlar oha ya yazdım. Şu anda mesajımızı görmedi. Mesajımızı görmedin mi sen? Neyse arkadaşlar, aha gördü. Şu an bir şey yazıyor. Lan ha ne sandın diyor. Ne? Arkadaşlar görüyor musunuz şunun dediklerini? Neyse arkadaşlar şu an bir şeyler daha yazıyor. Var ya korktukça daha çok terliyorum arkadaşlar. Kapıya baksana diyor. Kapıya baksana mı? Arkadaşlar şu anda kapıya baksana diyor. Kapıya niye bakıyorum ben ya? Dur lan şurada bir yerde el, el freni olacak. El freni ne ya? El feneri olacaktı. O el feneriyle mi gitsem? Önümü gör- göremem şimdi, karanlık falan etraf. Sana bir sürprizim var diyor. Arkadaşlar bakın şu anda gördüğünüz gibi Venom kapıya baksana, sana bir sürprizim var diyor. O zaman hep birlikte kapıya doğru gidelim. Şu sürprizi neymiş bakalım arkadaşlar. Ekran videosunu da kapatıyorum artık. Arkadaşlar şu anda kapıya doğru gidiyorum. Venom'un bana bir sürprizi varmış. Bakalım şu sürprizi neymiş. Hep birlikte bakalım. Evet arkadaşlar dışarı doğru gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar şöyle bir duvar kağıdım var. Bu duvar kağıdındaki şey sizce neye benziyor arkadaşlar? İki tane el var ve ortada bir şeyler falan var. Yatağın üstünde de vardı o karanlık. Neyse arkadaşlar dışarı doğru çıkıyoruz. Kapıyı açıyorum. Kimse yok. Aa bir dakika, yoksa dış kapıda mı? Arkadaşlar dış kapıya doğru gidiyoruz. Arkadaşlar şu anda kapıya doğru geldim ve çok karanlık. Işığı açayım hemen. Oh, ışığı açtım. Ve arkadaşlar şu anda kapının önündeyim. Acaba Venom şu an dışarıda mı? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Hep birlikte kapıyı açıyorum, tamam mı? Hazır mısınız? Şu an var ya öyle bir korkuyorum ki arkadaşlar. Kapıda da olabilir. Yani bana bir sürprizi varmış. Güzel bir şey de olabilir, kötü bir şey de olabilir. Bu Venom'dan her şeyi beklerim biliyor musunuz arkadaşlar? O zaman şu kapıyı artık açalım ya. Açıyorum, açıyorum, açtım. Kim orada? Kim orada? Hey! Kim var orada? Şşş! Kimsin lan sen? Arkadaşlar hiçbir şey yok burada ya. Kapıyı kapatıyorum. Lan bu yerdeki ne? Bu ne lan? Arkadaşlar hayatımda ilk kez böyle bir sarı iksir görüyorum. Bunu yavaşça buraya doğru bırakıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iksir burada. Şimdi kapıyı kapatıyorum Venom gelmeden. Kapat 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 kapat. Oh. Evet arkadaşlar şu anda iksiri elime aldım. Işığı da kapatalım da bizi hala kapının önünde sanmasın. Arkadaşlar şimdi masama geçiyorum ve şu iksiri bir içelim. Sürprizi buymuş ya. Evet arkadaşlar bakın gönderdiği iksir böyle bir şey. Sapsarı bir iksir. Hayatımda hiç böyle bir sarı iksir görmemiştim. Yani bunun içinde ne olabilir? Hiçbir şekilde içinde ne olduğunu tahmin edemiyorum arkadaşlar. Yani limon da olabilir. Daha sonra böyle limon sosu da olabilir. Ya da muzlu bir karışım olabilir arkadaşlar. Yani bana çok farklı farklı şeyler geliyor aklıma. Ya da arkadaşlar bu güzel şeyleri bir kenara bırakalım. Kötü bir şey de olabilir. Mesela benim aklıma arkadaşlar idrar geldi. Acaba Venom bunun içine işedi mi ya? Ya da yok ya, öyle kötü şeyler getirmeyelim aklımıza. Şöyle arkadaşlar açıyorum. Oh, açtım.
<coughs> Lan! Oğlum! Çok kötü bir şey kokuyor. Arkadaşlar siz de benim düşündüğüm şeyi mi düşünüyorsunuz? Aklımda şu an bir şey var ama inşallah o, o değildir bu. Arkadaşlar o zaman hazırsanız Venom'un bana gönderdiği iksiri gece üçte içiyorum. Hazır mısınız? üç, iki, bir, içiyorum. Lan! Arkadaşlar bunu tek dikişte içmem lazım.
We are Venom.
Lan ben ne oldum böyle? Lan bana ne oldu? Kurtarın beni. Allah kurtarsın lan beni. Görüşürüz ya.